Yaka lastiğimizi 90 ilmek başlamıştık daha önce de başlangıç yaptığımızda ve bu 3 sıra horaşa gittikten sonra birinci iliğimizi koyduk ve sonra yaka bandımızı 5 sıra horaşa ördük. Horaşa ördükten sonra 6'şar ilmek ilik ve düğme bandı ayırdık. Bu ilik ve düğme bandını örerken örgümüz düz örgü olduğu için horaşada biraz gerginlik yarattığından biz burada lastikten sonra 7 sıra horaşa ördükten sonra bir sıra geriye dönüyoruz lastik kısmımızdan ki bu gerginlik eksilsin diye. Sonra burada ön robamızı 11 ilmek ayırdık. İlmek sayılarımız denk gelsin diye bu kol bandımız bölümümüzde 11 ilmekti. Biz burada 5. ilmekten sonra bir ilmek artırarak bu kol bölümümüzü 12 ilmeğe çıkardık. Bu ön ve kolumuzu ayırırken 3 ilmek ayırma bandı yaptık ve bu ayırma bandını da bir ilmek kenardan artırdık. Ajurlarımız deliksiz olsun diye bu 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkararak 2 sıra daha gidip geldikten sonra diğerine geçtik ve burada bir değişik çizgi oluşturduk. Arka bölümümüz 22 ilmekti. Burada da 5 ilmekte birer ilmek atarak bu arka bölümümüzü de 26 ilmeğe çıkarttık. Örgümüzü 28 ilmek artırdıktan sonra robamızı tamamladık. Ve şimdi ipimiz 2 tane olduğu için biz bunu 3,5 numara şişle ördük. Kollu bir hırka çıkacağını tahmin ettiğimiz için ipimizde 2 tane boşa gitmesin diye biz bunu hırka olarak tamamlayacağız. Bunun için şimdi ön Bölümümüzü bırakacağız. Kol bölümümüzü örmeye devam edeceğiz. O kolumuzu bitirdikten sonra diğerine geçeceğiz. Çünkü arka ve ön bölümlerimizi birleştirerek öreceğiz. Bu yüzden şişimizin kolayca denebilmesi için biz önce kollarımızı bitireceğiz. Daha sonra beden kısmına geçeceğiz. Bunun için de kollarımıza modelimizi koyarken tekrar göstereceğiz. 6 ilmek ilik bandımızı ördük. 11 ilmek de ön robamız için ayırdık. Burada kolumuza geçmeden önce kol payımıza bir ilmek artıracağız. Fakat delikli olmasını istemediğim için ben buraya kapalı bir ilmek atıyorum ve modelime uyması için de aradaki ayırma bantlarımı yine o modelden faydalanarak yapacağım. Bunun için 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkararak modelin böyle devam etmesini istiyorum ve kenarından yine birer ilmek artırıyorum. Kol payı için yine 12 ilmek olacak. Ben bunu 90 ilmek başladığım için kollarda birer ilmek artıracağım. 11 ilmeği 12 ilmeğe çıkaracağım. 5 ilmek ördüm, 1 ilmek artırdım, 6 ilmek oldu. Şimdi 6 ilmek daha öreceğim ve kol payımı 12 ilmeğe çıkaracağım. Önden 40 ilmek ördüm ve 40 ilmeği ayırdıktan sonra şimdi kola geçeceğim. Bu kolda kenarlardan üçer ilmek dikiş payı olarak artıracağım ve bir gidiş geliş yaptıktan sonra bu kolumdaki bandın modelini koyacağım. 12 ilmek kolumuzu ayırdık. Yine bir ilmek artırdık ve yine 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkararak robanın altında koyacağımız modele uygunluk sağlaması için bu modelimizi uyguluyoruz. Yine kenarlardan birer ilmek artırıyoruz. Arkamız 26 ilmek olacak. Bu da başladığımız yaka bandından 90 ilmek olduğu için ona tamamlamak için bir ilmek de burada artırma işlemi yapacağım. 25 ilmeği 26'ya çıkaracağım sayıları tamamlayabilmek için.
Evet, erkek çocuk hırkamızın robasını tamamlamıştık ve 28 ilmek artırarak robayı tamamlamıştık. Sonra kol bölümümüze geçtik. Kol bölümümüzde de ikişer ilmek yanlardan dikiş payı artırdık ve burada sayımız 78 ilmek. Kol rahat olsun diye biz yanlardan kesmeden kol ağzı lastiğine kadar düz olarak modelimizi devam ettik ve burada 78 ilmeğimizi ikişer ikişer, arada bir tek örerek yine ikişer örerek 45 ilmeğe düşürdük. 6 sıra horaşa gittikten sonra kestik ve birinci kolumuzu tamamladık. Şimdi ikinci kolumuza geçiyoruz. Bunun için modelin kuruluşunu tekrar göstereceğiz. Arkada 26 ilmeği tamamlamak için biraz önce bir ilmek artıracağımızı söylemiştik. Fakat ilmek sayılarımız denk gelmediği için arkada 4 ilmek artırdık ve şimdi 26 ilmeği tamamladık. Yine bir ilmek artırarak ara bandımız olan 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkararak örüyoruz. Tekrar yine kenardan bir ilmek artırıyoruz ve omuz kol payımız için 11 ilmek kalmıştı. Fakat biz bunu da 12'ye çıkarıyoruz. 5 ilmek sonra bir ilmek atarak ve tekrar omuz payımızı devam edip 12 ilmeğe tamamladıktan sonra tekrar bir ilmek artırıyoruz ve yine ara bantımız 3 ilmeğin içinden modelimizi kurarak 3 ilmek çıkarıyoruz ve yine bir ilmek atarak burada 6 ilmek düğme payımız, 11 ilmek de ön payımız oldu. Fakat biz burada yakanın yuvarlak durması, boğaza dayanmaması için önce 2 ilmek örüp geriye döneceğiz. Öbür önden de yine 2 ilmek alarak geriye döneceğiz ve yakamıza yuvarlaklık kazandıracağız.
Modelimizi 3 ilmekten oluşturduğumuz için biz yanlardan ikişer ilmek artırdık. Bir sıra gittik geldik. Şimdi modelimize geçiyoruz. Bunun için kenardan 2 ilmek düz örüyoruz. Bunu dikişte kullanmak için. Modelimizin 3 ilmeğini düz olarak ördük. Diğer 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek oluşturduk ve ilmeklerimizi şişten çıkarttık. Tekrar yine 3 ilmek düz ördük modelimizi kaydırmak için. Şimdi yine 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz ve ilmeklerimizi şişten boşaltıyoruz. Yine 3 ilmek düz örüyoruz. 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmek oluşturuyoruz ve ilmeklerimizi şişten çıkarıyoruz. Bu arkadan ters olarak öreceğiz. Ön yüze geldiğimizde artırdığımız 3 ilmek içinden çıkardığımız ilmeklerimizi yine düz olarak öreceğiz. Düz ördüğümüz ilmeklerimizin içinden 3 ilmek çıkararak modelimizi koyacağız ve böylelikle modelimiz kaymış olacak. Şimdi biz birinci sıramızı yapıyoruz. Tersinden de yine geldiğimizde öreceğiz. İkinci modelimize geçerken ikinci sıraya tekrar yine göstereceğiz. Modelimiz 3 ilmekten oluşuyor. Modellerimizin arası üçer ilmek oluyor. Modelimizi kurduk ve sıramızın arkasından ters olarak döndük. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geliyoruz. Bunun için başta 3 ilmek düz örmüştük. Bu ilmeklerimizin içinden yine 3 tane ilmek çıkarıyoruz ve sonra ilmeklerimizi boşaltıyoruz. Öbür sırada, birinci sırada kurduğumuz modelimizi yine 3 ilmek düz olarak örüyoruz.
Düz ördüğümüz ilmeklerimizin içinden 3 tane ilmek çıkararak ilmeklerimizi boşaltıyoruz ve modelimizi böylece kaydırmış oluyoruz. Birinci sırada düz ördüğümüz modelleri ikinci sırada model kuruyoruz ve üçüncü sırada düz ördüklerimizin üzerine modeli kuracağız. Böylece devam edip gideceğiz. Modelimiz kaydırmalı olarak 3 ilmek üzerine kuruluyor. Birinci sırada artırdığımız ilmeklerimiz, modeli yaptığımız ilmeklerimizi ikinci sırada örüyoruz. Birinci sırada düz olarak ördüğümüz ilmeklerin içinden ilmeklerimizi çıkararak modelimizi kurmuş oluyoruz ve böylece zikzak şeklinde modelimiz devam edecek. Ve üçüncü sıra modelimize geçiyoruz. Yine kenardan 2 ilmek dikiş payımız sürekli devam ediyor. Öbür sırada, ikinci sırada koyduğumuz modeli düz olarak ördük ve düz ördüğümüz ilmeklerin içinden yine 3 tane ilmek çıkararak ilmeklerimizi şişten boşaltıyoruz. Evet, bir önceki sırada koyduğumuz modelin ilmeklerini yine düz olarak örüyoruz. Arka yüzden zaten bütün model ters örülüyor. Yine düz olarak örülen modellerin içinde yine aynı şekilde devam ediyor. Burada oluşan model aynen kol, beden ve önlerin arasındaki ayırma bandımızın modeliyle aynı olmuş oluyor. Evet, birinci sırada kurduğumuz modelleri ikinci dönüşümüzde düz olarak örüyoruz ve düz olarak ördüğümüz ilmeklerimizin içinden 3 tane ilmek çıkararak 3 ilmeğimizi şişten boşaltıyoruz. Evet, 3 ilmek örüyoruz. 3 ilmeğimize modelimizi kuruyoruz. Ve modelimiz böylece kayarak devam ediyor.
Erkek çocuk hırkamızın kollarını tamamladık. Bedenimiz zaten yakadan artırırken 28'er ilmek artırmıştık ve buradaki bantımıza uyması için modeli aynen buraya da kollarına da uyguladık. Şimdi beden kısmına geçeceğiz. Burada 12 horaşadan sonra birer ilik evi açtık düğmelerimiz için. Burası 6 ilmekti. Bir de şurada yakayı başlayıp bitirdikten sonra 8 sıra, burada 5 sıra, burada 7 sıra ördükten sonra 8. sırada geriye dönüyoruz ki şu beden kısmımızdaki düz olan kısımla horaşa kısım gerdirmesin diye bunu kazağımız bitinceye kadar her 7 sıra horaşa ördükten sonra 8. sırada lastik kısmından geri dönüyoruz. Hırkamızın beden kısmına geçiyoruz. Yani ön robayla arka robayı birleştiriyoruz ve hırkamızın beden bölümünü oluşturacağız. Bunun için baştan 6 ilmek yine ilik bandımızı horaşa olarak örüyoruz ve modelimize geçiyoruz. Modelimizde 3 ilmeğin içinden 3 tane ilmek oluşturduktan sonra şişten ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Yanında 3 tane düz ilmek örüyoruz. Çünkü dönüş sıramızda modelimizi diğer düz ördüğümüz ilmeklerin üzerine kaydıracağız. Yine 3 ilmeğimizin içinden 3 tane ilmek oluşturduk ve ilmeklerimizi şişten çıkarttık. Yine 3 ilmek düz örüyoruz ve 3 ilmeğin içinden 3 tane ilmek oluşturarak modelimizi böyle devam ettiriyoruz. Modelimiz basit bir model ama çocuklar için bize göre güzel, minik bir model. Hem de herkesin yapabileceği kolay bir model. Herkes bu modeli gözü kapalı, şaşırmadan ve dikkat istemeden rastgele yapabileceği bir model.
3,5 numara şiş ve 2 adet bebe yünüyle başladığımız erkek çocuk hırkasını tamamladık. Bunun için daha önce de söylemiştik. 84 ilmek başladık ve 5 sıra horaşa ördük. 5 sıra horaşa ördükten sonra 6'şar ilmek ilik ve düğme bandı için ayırdık. Burada 11 ilmek ön, 11 ilmek de arka kola kalmıştı. Burada bir ilmek artırarak kolları 12 ilmek yaptık. Bu aradaki ayırma bantlarımız 3'er ilmek üzerine kurulu. Arkamızda 22 ilmek kalmıştı. 4 ilmek daha artırdık. Onu da 26 ilmeğe tamamladık. Burada ön yakamızın boyuna dayanmaması için bu ayırma bantlarımıza geldiğimizde ikişer ilmek örerek geriye döndük. İkişer ilmek örerek geriye döndük ve burada sonunda 3 ilmek ördük, döndük ve sonra ilik ve düğme bandımızı örerek tamamladık. Daha sonra 3 ilmek üzerine kurulu olan bantlarımızın kenarından yakadan itibaren birer ilmek artırdık ve bu artma sayımız 28 ilmek oldu. Böylece robamızı tamamlamış olduk. Robamızı tamamladıktan sonra kolaylık olsun diye önce kollarımızı ördük. Çünkü şişimizde hepsi birlikte kaldığında zorluk çekiyoruz. Ve bir de ayrıca beden kısmını önce örersek kollarımız bu sefer örülmekte güçlük çekiliyor. Çünkü beden kısmını yanlarını dikişsiz olarak bütün örüyoruz. Bu yüzden de önceliği kollara veriyoruz. Kolumuzu düz olarak ördük. Eksiltme işlemi yapmadık. Sadece lastiğe geldiğimizde eksiltme işlemi yaparak orada bir bilezik gibi büzgülü kol oluşturduk. Burada Horaşa ördüğümüz için ilik ve düğme bantlarımızı gerginlik oluşuyor. Biz bu gerginliği engellemek için lastikten sonra 7 sıra horaşa ördükten sonra 8. sırada geriye dönüyoruz lastik kısmından. Her 7 sırada 8. sırayı geriye dönerek örüyoruz ve böylece bu gerginliği biraz azaltmış oluyoruz. Burada modelimiz, robamız düz olduğu için biraz büzdürüyor, yani daraltıyor ve biz bu darlığı engellemek için önlerde dörder ilmek artırdık aralarda. Arkada da 8 ilmek artırdık ve biraz bedenimizde bu küçülmeyi robaya göre engelledik.